Tuttuğumuz kefaller. Bir. Gel yaklaş şuraya. Tutamıyorum. Canlı hale. <laughs> Ne kadar tutuyorum? İki. <laughs> Gelmiyor. <laughs> Çok büyük. Üç. Şu dört. Şu beş. Şu altı. Şu yedi. Şu sekiz. Şu dokuz. Ve arkadaşlar en büyüğü geliyor. Hazır mıyız? Şu on. on mu? on mu oldu? Hop aman. <laughs> Maşallah. Büyüklüğüne bakın ya. Kolum kadar var. Yılan. <laughs> Gel buraya. <laughs> Hepsine bir şu bedel gibi oluyor. <laughs> Üsküdar'dan tuttuğumuz kefaller.